Venüs ve yeniden doğuş. Venüs neyi anlatır bize? Sevgi, aşk, ilişkiler, güzellik, estetik, para, özdeğer, hak, hukuk, adalet ve tabii denge direkt olarak Venüs ile ilgilidir. Boğa'da dayanıklılık, inat, azim, maddiyat, bereket, sabır, güzellik, müzik, zevkler, kindarlık, gerçekçilik, garanticilik, sakinlik, tutuculuk, kıskançlık, katılık, sevecenlik, somutluk, tembellik, romantizm ön plana çıkarken, terazide denge, zarafet, diplomasi, adalet, romantizm, sağduyu, kibarlık, birlik, flörtler, sosyal alanlar, diğerleri, güzellik, naiflik, eğlence, zevk, vericilik, arabuluculuk, pozitif enerji, hoşgörü, süs ön plana çıkmaktadır. Değer verdiğimiz her şeyi anlatır bize Venüs. Aynı zamanda da savaşı. Göz ardı edilen tarafıdır savaş Venüs'ün. Arz edilenin ardındaki hakikat. Bir sevmek, bir nefret etmektir. Her alanda olduğu gibi gezegen tesirlerinde de ikilikler mevcuttur. Gaflet uykusundaki insana. Venüs'ün hakiki doğasında mıdır nefret, kıskançlık, savaş? Hayır. Venüs'ün hakikati, yaratılışı itibariyle kendi doğasında ilahi olana duyulan aşk, ilahi olanın değeri mevcuttur. Peki nedir bu yansımalar, bizdeki bu negatifler? İnsan doğasındaki benlikler. Negatiflerle işlerler, tek taraflıdırlar. Ya iyiyi ya da kötüyü görürler. Hakiki iyiden haberleri yoktur. Herhangi bir şeyi bir bütün olarak algılayamazlar. Bir tarafını görürler, bir tarafını yok sayarlar. Ve yine böyle baktıkları için iyileri de negatiftir. Düşünürseniz fark edersiniz. Benlikler bu sözde iyi ya da sözde kötüden birini kendine doğru kabul eder, hakiki etkiyi algılayamayacağı için çarpıtır, yanlış anlar, taklit eder ve ancak ve ancak Venüs'ün etkisini tek taraflı alabilir. Hatta pek çok sefer uçlara kayar. O kadar uçlara kayar ki aşırı sevgiden nefret dahi doğar. Uyuyan insanın sevgisi tehlikelidir yani. Gururun içinde kibrin gizlendiği gibi sevginin içine şiddet gizlenmiştir. Yaratım kanunu ise böyle tek taraflı işlemez. Yaratım kanununun içerisinde ikilikler mevcuttur. Dualite dediğimiz budur. Her bir yaratılmışın içerisinde artı ve eksi taraf bulunmak ve bir şekilde bunları bütünleyen bir kuvvet ile bir araya gelmek zorundadır. Tıpkı atomlar gibi. Lütfen füzyon reaksiyonlarını inceleyiniz.
Elektronlar eksi, protonlar artı ve bunları büyük bir enerji ile bir araya getiren nötronlar bulunmaz ise atom, madde var olamaz. Tabii sadece madde değildir var olamayan bu üç kuvveti barındırmadan. Tüm yaratılmışlarda bu üç kuvvet olması zorunludur. Tek kuvvete sahip olan ise yalnızca odur, yüce yaratıcı. Yani Venüs'ün anlattığı sevme biçimi hakikatinde negatif barındırmayan bütünlüklü bir sevgidir, ancak benlikler bu sevgiyi sadece taklit edebilecekleri için, benliklerin sevgisi dualitenin bir ucunda ancak var olabileceği için sevginin içine nefret ve onu takip eden şiddet gizlenmiştir. Örneğin o kadar çok seviyordur ki yanından bir saniye ayırmaya katlanamıyordur. O kadar çok seviyordur ki başka biriyle paylaşmak istemiyordur ve çok kıskanıyordur. Hatta daha da uçlara gidip o kadar çok seviyordur ki ya benimsin ya kara toprağın der ve başkasıyla birlikte olma ihtimalini göze alamadığı için ayrılık söz konusu olduğunda öldürür, cinnet getirir. Uyuyan insanın sevgisi tehlikelidir. Çok aşık olur, sonra da nefret eder. Aşk ile nefretin arasında ince bir çizgi vardır uyku, gaflet halinde. Ve Venüs'ün etkisini dengesizce alan benlikler, hayatın pek çok alanında cehennemi yaşatabilirler bize. Bu sevgi-nefret ilişkisini bir terazi üzerinde tahayyül edebiliriz. Evet, terazi burcu ve hak hukuk adalet algısı üzerinden bakacağız. Şimdi bir terazi düşünün. Bir kefesine bir insana duyduğunuz sevgiyi koyun ve o sevgiyi yükseltin, ağırlaştırın. Karşınızdaki insanda neyi yükseltirsiniz sizce? Sevginin karşıtı olan nefret duygusu terazinin bir kefesi bastırıldığında tıpkı tahterevalide olduğu gibi yukarı çıkacaktır. Eğer denge içerisindeki hakiki sevgi yoksa nefret su yüzüne çıkar. Bu kesin bir kuraldır. Hayattaki tüm zıtlıklar içerisinde de bu mevcuttur. Sürekli ben, ben, ben dediğinizde kaçınılmaz olarak karşınızdakini yüceltirsiniz. Sürekli aldığınızda elinizdekini kaybedersiniz. Sürekli sevdiğinizde elinize nefret geçer. Teraziyi hangi konuda dengesiz, hakkaniyetsiz kullanırsanız elinize geçen tam olarak istemediğiniz şey olur. İstemediğiniz ot burnunuzun dibinde biter. Tamam da ne yapalım?
Önce benliklerle hareket ettiğimizi bir kabul etmemiz gerekiyor. Kabulsüz olmaz. Örneğin bir insanı seviyorsunuz, çok seviyorsunuz. Eğer bu sevgi benliklere aitse bu kör bir sevgidir. Kör aşıksınızdır. Kara sevdadasınızdır. Karşınızdakini itersiniz. Sadece itersiniz ve o gittiğinde elinize sadece nefret kalır. Bakın, ona gerçekten bakın ve sevmediğiniz yanlarını da görün. Bunların varlığını da kabul etmek durumundayız. Kimse mükemmel değildir. Mükemmel olsun diye yaratılmamıştır zaten. En sevdiğimiz insanın da sevmediğimiz yanları vardır. Bu bir hakikattir. Başka türlüsü mümkün değildir. Karşınızdaki eğer hakiki insan vasfında değilse, siz de o mertebeye henüz ulaşamadıysanız, ki hiçbirimiz oraya varmış değiliz, bu kör aşktır. Eğer sevmediğiniz yanlarına körseniz. Tamam, gördük diyelim ki, peki ya şimdi? Onları görürsem ondan nefret etmekten, hayatımdan çıkartmaktan ve yalnız kalmaktan korkuyorum mu dedi birisi. Bunları ona söylersem beni bırakmasından korkuyorum, onsuz olamam mı dedi birisi. Bu ve benzeri şeyler söylüyorsanız gerçek sevginin ne olduğunu düşünmeniz gerek. Nedir gerçek sevgi? Gerçek sevgi tüm durumları görür, algılar, kabul eder ve tüm halleri ile onun gerçek değerini takdir eder. Gerçek değerini takdir eder ve onu yanında tutmak için çabalamaz. Böyle bir şey istemez gerçek sevgi. Gerçek sevgi ilahi olandan kalbinize akar. Her şeyi görür, bilir, karşısındakinin varlığına saygı duyar, yürekten duyar bu saygıyı. Kendine göre yönlendirmeye çalışmaz. Gerçek sevgide tüm hallerin farkındalığı ve kabulü vardır. Ama yanında durma zorunluluğu yoktur. Bunun üzerine lütfen düşünün. Gerçek sevgi aynı zamanda dürüsttür. Karşısındaki sevmediği yönleri dile getirmekten korkmaz. Çekinmez demiyorum, korkmaz diyorum. Gerçek sevgi hakikati söyler. Söylersen gider mi? Peki söylemezsen ne olur biliyor musun? İçinde tuttukların büyür, büyür, büyür ve bir gün öfke onları çıkartmak için gelir. Ve öfke geldiğinde büyük bir patlama ile ve tabii ki nefrete dönüşen sevgiyle sonuçlanır. İşte o durum içerisinde karşındakini kaybetmen kaçınılmazdır. Gerçek sevgi hakikati söyler ve içinde onu kavuran, karşısındakine nefreti büyüten bu sırrı atması gerekir insanın. Aksi takdirde sıratı geçmek diye bir şey söz konusu olabilir mi? Terazi diyorduk. Terazinin iki tarafının da dengeli olması gerekmez mi alışverişte? Adalet böyle sağlanmaz mı? Bir taraf daha ağır bastığında, eşitlik kaybolduğunda yargı ve suçluluk başlamaz mı?
Terazinin kefelerini eşitleyin. Kur'an-ı Kerim'de En'am yüz elli iki, Araf seksen beş, İsra otuz beş, Şuara yüz seksen iki, Rahman dokuz ayetlerinde bahsedilen terazi sizce nasıl bir terazi? Ticaret ve alışverişte dış dünyadaki teraziyi mi anlatıyor sizce? Dışarıda böyle bir terazi ve hak hukuk adalet var ise içerideki nasıl? Bu terazi aynı zamanda içimizde de mevcut. Bizden doğru teraziyi, doğru ölçeği, adaletli tartmayı sadece pazar yerlerinde mi ister Allah? Şüphesiz ki hayır. Bizlerin içinde de bu terazi mevcut. Bu terazi doğru kullanılmadığı müddetçe de sakral çakranız açılmaz. Enerjiler doğru akmaz ve bu dünyadaki vaat edilmiş topraklara ulaşmak mümkün olmaz. Cennet öldükten sonra mı? Fiziksel ölümden bahsediyorum. Sakral çakramız cennet ile bağlantıda olan enerji kanalımızdır. Sakral çakra dengelendiğinde hayat artık cennet olur. Sırlarını at, sıratı geç. Tamam da o kadar kolay mı? Söyledim bitti mi? Nasıl yapacağım? Teraziyi her alanda, her ikilikte doğru kullanarak, her daim terazinin bir değer kefesi olduğunu kendimize hatırlatarak, her zaman kabul ederek her şeyin bir zıttı olduğunu. Peki neden göremiyorum ki zıttı var ise? Tamam benlikler de, bu zıt benlikler birbirinden habersiz mi? Evet öyle. Öyle de olmak durumunda. Çünkü zıtları, bu çelişkileri kendi içimizde şu anda olduğumuz halimizle bir anda görseydik, hepimiz çıldırırdık. Bunu engellemek için zıtlıkların arasına tamponlar yerleştirilmiştir. Tek taraflı yetiştirildik. Her şey ancak tek bir şekilde doğru yapılabilirdi. Sorgulanamazdı bilgiler. Bir şey iyiyse iyi, kötüyse kötüydü. Bizim için iyi olan, herkes için iyi olmak zorundaydı. Bizim gibi yapmıyorlarsa suçluydular. Böyle yetiştik. Toplumsal vicdan altında. Bir de gömülü vicdan ve gömülü vicdanın adalet anlayışı mevcut, ancak bundan bir haberiz. Nasıl haberdar olabiliriz? Doğru olduğunu kabul ettiğimiz şeyin tam zıttının da doğru olabileceğini, göreceli olarak doğru olabileceğini kabul edeceğiz. Böyle bir durumda tamponu kaldırmış mı oluruz? Hayır. Tampon biz ne zaman hazır olursak o zaman kaldırılır Hızır tarafından. Sen hazır olmadan gösterilmez. Çünkü güçlene güçlene Rab'be yaklaşman istenir. Vaziyet bundan ibarettir. Tampon kaldırıldığında ne olur? Bir kap düşün. İkiye bölünmüş bir kap. Tam ortasında kabın iki yanındaki içeriğin birbirine karışması için takılıp çıkartılabilir bir engel düşün. Bu tampondur.
Bir tarafında kendi kabul ettiğimiz durum, diğer tarafında zıt durum. İşte bu tampon kaldırıldığında iki zıtlık birbirine karışır ve artık bambaşka bir şey olur ki bunu ancak deneyimlediğinde anlayabilirsin. Bunun bir içsel tadı vardır ve tarifi kelimelere sığmaz. Kendindeki zıtlıkları ne kadar fark eder ve mayalar isen o kadar hakikate ve Rabbine ve cennete yaklaşırsın. Hem bu dünyan hem ahiretin cennet yurdu olur. Tekamül ila nihayedir dostlarım. Peki, tekamül ila nihaye. Tekamül ede ede nereye ulaşacağız? Son noktayı bilen varsa gelsin bilgilendirsin, ancak şunu söylemek mümkündür. Dünya senin için bir cehennem ise şimdi, sen tekamül ettikçe cennete dönüşmeye başlar. Cenneti hem kendi içinde ve tabii ki varlık seviyen hayatını cezbedeceği için, içeride ne varsa dışarıya yansıyacağı için hem de kendi dışında deneyimlemeye başlarsın. Nasıl olacak o deme. Anlattık, düşün. Evet, mümkün. Sakral çakranın vücutta bulunduğu yer itibarıyla anlattığı da budur. Sakral çakra Venüs ile temsil edilir ve bizim bedenimizdeki enerji akışı cennetten gelen enerji akışıdır. Evet öyle. Kadınlarda zaten rahmin bulunduğu yerdir ve cennet kokulu bebeklerin ruhlarının dünyaya düştüğü portaldır rahim. Kadın erkek fark etmez, cennetten gelen enerji sakral çakramıza, oradan da hayatımıza akar. Eğer ki sen bunu hak edebilirsen sevgili dostum. Nasılını anlattık. Bahsi geçen teraziyi dengeleye dengeleye, zıtlıkları birbiri ile mayalaya mayalaya, insanda bambaşka haller meydana gelmeye başlar. O bambaşka haller artar, artar, artar ve başka bir benlik büyütür bizde. Gözlemci benlik. Neden gözlemci benlik Venüs tarafından temsil edilir ilk etapta? Gözlemci benlik tabii ki dünyaya cennetin kapısı olan sakral çakra ile doğacaktır. Başka yolu yok. Kendinden kendini doğurmak nedir hiç duydun mu? İlk doğuracağın işte bu gözlemcidir. Bir sebebi budur. Venüs'ün astrolojik haritalarda bir refah evi vardır. Bu refah evi beşinci evdir. İlahi aşkın gözlendiği evdir burası. Çocuklarımızı temsil eden, hayat sahnesinde nerede olduğumuzu, nasıl görüldüğümüzü, nasıl gördüğümüzü temsil eden, aşkı temsil eden, zevklerimizi temsil eden evde gösterir kendini Venüs. Oraya doğar gözlemci.
Bu gözlemci eleştirmez, koşulsuz sevgiyi bilir. Bu gözlemci suçlamaz, yargılamaz, dışlamaz, samimidir, dürüsttür. Bu gözlemci hor görmez, gerçek anlayışı, diğer kamlığı bilir. Bu gözlemcinin benliklerin sahte mutluluklarına ihtiyacı yoktur. Cennetten gelirken kendi içinde neşeyi getirmiştir zaten. Ve evet, gözlemciyi doğru bir şekilde oluşturmayı başardığında kendi neşene kavuşursun dostum. Bu gözlemci taraf tutmaz, seçmeme hakkı vardır. Sadece gözlemler ve yüksek bir anlayışla kabulde kalır. Onunla gelen sevgi zıtlıklar barındırmaz. Gözlemci hakiki değerin ne olduğunu bilir. Benlikler gibi kendi değerini paraya, güzelliğe, estetiğe, dünyevi varlığa, kurduğu ilişkilere bağlamaz. Onaylanma ihtiyacı yoktur. Zaten onaylanmış bir şekilde gelmiştir. Benliklerdir onaylanma ihtiyacı olan. Bu gözlemci terazide doğru ölçektedir. Sanatı görür, takdir eder. Bu gözlemci diğerlerine baktığında yaratıcının büyük sanatını ve güzel cemalini görür. İkilikleri fark eder ama onlara takılmaz. Bu gözlemci varlığı itibarı ile Venüs'ün hakiki enerjisini bünyesine aksettirmiş, dengeli bir varlıktır. Bu gözlemcinin özelliklerini ne kadar sayabilirim bilmiyorum. Ancak bu gözlemciye ulaşabilmek için kullanılabilecek üzerinde çalışmaya devam ettiğim bir takım formülleri paylaşma niyetindeyim. Hatırlatmam gerek. Bunun için zıtlıklarımızı fark edip mayalayacağız. Venüs ile temsil edilen zıtlıklarını bir arada görmeye çalış dostum. Maddeler halinde veriyorum. Bunlar üzerine düşünürken benliklere ait olanlardan bahsettiğimin altını çizeyim. Örneğin aşk derken benliklerin taklitçi aşkından bahsediyorum. İlahi olan aşk ise ancak gözlemciyle gelir. Onda ikilik bulunmaz. Şimdi hangi zıtlıklarımı görüp mayalayacağım? Onları veriyorum. Aşk, nefret, zengin, fakir, ben, sen, güzel, çirkin, ayrılık, birlik, uyumlu, uyumsuz, değerli, değersiz, pahalı, ucuz, dengeli, dengesiz, zarif, kaba, diplomatik, patavatsız, savaş, barış, dost, düşman, haklı, haksız, sosyal, asosyal, sıcak, soğuk, al, ver, hoşgörü, horgörü, bakımlı, pasaklı, dayanıklı, zayıf, sabırlı, sabırsız, gerçekçi, yalancı, sakin, öfkeli, tembel, çalışkan, somut, soyut. Kolaylıkla olsun, şifa olsun.